Şimdi benim çelik rötuşta üç tane patentim var. İsim hakkı var. Türk Patent Kurumu'ndan alınmış belgem var. Yani sokaktan geçene de vermiyorlar. Birisi yorum yapmış. Ellerinden mi alacağım? Eline vereceğim. Zafer. Ya anlamıyorum. Bu insanlar ne yiyip ne içiyor? Tamam mı? Ne yiyip içtiğinden emin değilim. Allah var şimdi. Ne yiyip ne içtiğinden emin olsam ben de isteyeceğim onlardan. Lan oğlum sen müdahil, sen niye müdahil oluyorsun? Sen kimsin? Ne iş yaparsın? Ne iş yapıyorsan git onu yap. İsim benim, iş benim. İstediğime verip vermemekle, alıp almamak da benim bileceğim şey. Göster Muhammed. Az önce kazıdım oradan yapılan rötuşları gördün. Onlar da yapmış yaptırtmış. Yapana niye yapıyorsun, yaptırana niye yaptırıyorsun demiyorum.
Evet.
Türkiye'de otuz milyon civarında araç var. Ben her gün on araç yapsam, tamam mı? Yusuf, her günde çalışsam üç yüz altmış beş gün üç bin altı yüz elli araç yapar ya.
Evet. Doğrudur.
E senede, iki senede, üç senede her ne kadar misalen bu adam kaçmışsa dokuz seneden beri gene düştü geldi. Niye? E boya atıkları var, bir şekilde tamir ettireceksiniz. Bir kasaba tamir ettirmek var, bir de ustaya tamir ettirmek var. Lan bu işin duayeni benim. Seni niye geliyor? Zafer, ne iş yapan? Ne iş yapıyorsan onu yap. Onu da iyi yap. Bir başkasının bulduğu işi en iyi yaparsın, bir de kendi bulduğun işi en iyi yaparsın. Kendi bulduğu işi en iyi yapan benim. Bulaşacaksan git başkasına bulaş. Benden bulaşamam. Benden baş edemem Zafer. Haddini bil. Kapat.